Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin Sarıkaya. Bugünkü videomuzun konusu titreşimi çok yüksek, bize yol ve yön gösteren kartlar. Kartları nasıl kullanıyorum? Birazcık size bundan bahsetmek istiyorum. Hadi kartları kullanımına geçelim. Yeryüzünde bize yol gösterecek pek çok araç var. Bunlardan bir tanesi de özel titreşimlerle hazırlanmış kartlar. Bunlar çok çeşitli şekillerdeler. Bazıları melek kartları diye geçiyor. Bazısı tarot kartı adı altında geçiyor. Bazısı kehanet kartları olarak geçiyor. Bunun çok farklı versiyonlarını piyasada bulmanız mümkün. Bir ara ben bayağı böyle hoşuma gitmişti bunlar. Böyle bir eğlenceli gelmişti. Bayağı bir kart satın almışım. Bugün sizlerle hem bu kartları nasıl kullanıyorum hem de mesela örnek veriyorum 3, şu an kaç tane? 2 tane, 3 tane melek kartı var. Bunlardan hani almak istediğinizde de hani enerjilerini belki videodan görebilirsiniz ya da bir şekilde biri size daha fazla göz kırpar. Bunu görmüş olun. Hem de bunu nasıl bir şifaya dönüştürüyorum, kendimde nasıl bir çalışma yapıyorum bunu göstermek istiyorum sizlere. Şu an elimdeki Becky Ikela'nın melek kartları. Şöyle bir kutusu var, hatta direkt göstereyim. Bu kutunun içerisinden kartlar ve bütün bu arada kartların kitapçıkları var. Bazıları çok ince, bazıları çok detaylı anlatıma sahip. Bakalım dış seslerim, <laughs> size hanginizi <laughs> alalım? Ne sormak istersiniz melek kartlarına?
Herkesin içerisinde saklı olan, belki de fark etmediğimiz bir güç olduğunu söylemiştiniz daha önce.
Evet.
Mesela benim kişisel olarak belli bir gücüm var mı? Bunun farkında mı değilim? Ya da kendimi daha iyileştirmek için, etrafımdakileri iyi tutmak için nasıl bir yol izleyebilirim?
Hı hı. Harika bir soru. Şimdi genellikle ben etrafımdaki insanlara ya da kendime bir soru sordurtuyorum. Kartı onlara seçtirmiyorum. Çoğu zaman yanımda olmuyorlar. Şu an sen de seçebilirsin, ben de seçebilirim. Nasıl arzu edersin?
Seçebilirim.
Tamam. O zaman şöyle kartları dağıtıyorum. Enerjisi seni seçen 3 tane kartı seç bana.
Elimi üstüne gezdireyim.
Evet.
<laughs>
Yanıma gelebilirsin. Problem yok. O kartı alayım. Bu kart mı?
Hı hı.
Tamam.
Şunu istiyorum.
Tamam.
De şu aralardan bir tane sanırım seçmem lazım.
Hı hı.
Şöyle.
Ve bu kart da nasibin olarak geldi.
Ha, dört oldu. Tamam.
Sen seçmedin ama geldi.
<laughs>
Bu üçüncü kartı, bu da dördüncü kartımız olsun. Şimdi bu destelere karıştırırken ya da soruyu sorarken arada kartlar düşebiliyor. Şöyle kenara kaldırayım bunları.
Şimdi genel olarak melek kartlarında, yani daha doğrusu pek çok kartta 3 tane kart seçiyorum ben. Demek ki alman gereken bir de 4. bir mesaj var. İlk kart genellikle şu anki durumumuzu bize gösterir. Şu an mesela ilk çıkan kartta diyor ki al. Hayatın sana sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Yani sen kendi yeteneğinin farkında değilsin. Bunu hayatına alıp kabul etmiyorsun demek oluyor bu. İkinci kartımız diyor ki hafifle. Demek ki sana ait olmayan o kadar fazla yük taşıyorsun ki hayatında. Bunlar sende ağırlık yapıp senin içindeki o gücün ortaya çıkmasını engelliyor. Hayatındaki fazlalıklardan birazcık kurtulman gerekiyor diyor melekler sana. Bir üçüncü kart, üçüncü seçtiğin kart güvendesin. Demek ki aslında sen o kadar korkuyorsun ki içindeki gücün ortaya çıkmasından. Bunu o kadar güvensiz bir şey olarak algılamışsın ki melekler sana merak etme, bu güç ortaya çıktığında da güvendesin, şu anda da güvendesin diyorlar. Ve sana özellikle iletmek istedikleri kart da dünyana ışık ver. Kendine odaklı değilsin demek bu. Kendine odaklanman ve kendi enerji alanını, kendi dünyanı aydınlatman gerekiyor demek. Bunu da çok çeşitli yollarla yapabilirsin. Altında ki kısa açıklamayı da okuyayım. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak diyorlar. Bu şekilde herhangi bir soruyla ilgili kendinize cevap bulabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Bir de şöyle bir çalışma daha yapıyorum ben. Mesela o an aslında aklımda hiçbir soru yok. Bu arada deste <laughs> aklımda hiçbir soru yok. Ama böyle bir bu kartlarla oynamak istiyorum. Bunları işte bir şekilde karıştırıyorum. O an belki aklımdan bir sürü düşünce geçiyor ama fark etmiyorum. Hiçbirine odaklanmıyorum. Sadece soru soruyorum. Bugün bana vermek istediğiniz mesaj ne? Bugün hatta şöyle sorayım. Bu videonun yayınlandığı gün, bu videoyu izleyen herkes kendilerinde neyi fark etmeliler? Onlara ne demek istersiniz? Bir tane kart seçtim. Doğaya dön. Doğaya dön demek hem evet gerçekten <laughs> doğa ortamına, yeşilliğe dönmek demek, hem de aynı zamanda doğal ortamına dön demek. Yani kendi üzerindeki yapaylıklardan sıyrıl, kendi iç dünyandaki güzellikleri birazcık fark et demek. Bu videoyu izleyen herkesin de doğaya dönmesi, yani yaratıldığımız kendi versiyonumuzu bulmamız ve ona dönmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da bitkilerle, hayvanlarla vakit geçirmemiz gerektiği anlamına geliyor. Bu meleklerle ilgili en çok kullandığım deste bu arada. Onun haricinde meleklerle ilgili mesela böyle bir yine deste var. Bunların da görüntüleri şöyle. Kamerada görünüyor sanıyorum ki. Bunları çok kullanmıyorum. Enerjileri aslında alırken çok çekmişti. Ama yani bunlar da yine hepsi hemen hemen aynı görev görüyor. Mesela buradan da iki kart düştü daha karıştırırken.
Bu konuda meleklerinden yardım istedin mi? Bana <laughs> soruyorlar. Bu desteği niye kullanmıyorsun? Kullan. Çünkü bu desteğiyle ilgili duygusal hassasiyetim varmış. O yüzden kullanmıyormuşum. Onun da cevabını vermiş oldular. Hani doğal akışta hem kendi kafanızdaki sorulara cevap hem de kendi yolunuzu çizebileceğiniz şekilde bir sürü cevap alıyorsunuz. Yani bazı kartlar var mesela meditasyon yap diye çıkıyor. Hatta şey var, Osho'nun Zen Tarot kartlarını da çok seviyorum. Çok da kalın bir açıklama kitapçığı var. Ve tarota birazcık böyle zen bakış açısıyla ve aslında tamamen spiritüel bir dille yaklaşmış ve bu kartlar da direkt tak diye çıkıyor yani. Hani gerçekten çok seviyorum ve sıklıkla kullandığım kartlar. Beyler sizden bir soru alayım. <laughs> Çalışmadıkları yerden sordum galiba.
Aynen, çalışmadığımız yerden.
Eda hepinizi solladı.
Sor. Ne soralım? <laughs> Ne sorabiliriz?
<laughs> Mesela Taner'in duru görü yeteneğinin açığa çıkmamasının ve bu konuyla ilgili sürekli kendi bastırıyor olmasının sebebine bize bu konuda yol gösterir misiniz kartlar?
Para sorarsın.
3 tane de kart seçtim. Bakalım senin için ne diyorlar? Dönüşümden korkuyorsun. Dönüşmekten korktuğun için duru görü yeteneğini ortaya çıkartmıyorsun. Yeniden doğacağını biliyorsun çünkü. Yani yeteneğin ortaya çıktığında bu senin hayatına yeni bir başlangıca sebep olacak ve sen bu başlangıçtan korktuğun için kendini kapatıyorsun ve çok fazla konuşuyorsun. Bunu ben değil kartlar <laughs> söylüyor.
Evet, gerçekten. Çok çok konuştum. Herkes söylüyor, doğru.
Sessizleşmen gerekiyor. Çünkü kendi iç sesini duyabilmen için daha önceki videolarda ne dedik? Zihni biraz sakinleştirmek gerekiyor dedik. Tak diye hemen neyse soru cevap veriyorlar. Bunu dediğim gibi çok çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz. İlla sadece bir soruya yönelik olmak zorunda değil. Bu arada da çok sevdiğim tarot kartlarından bir tanesinden daha bahsetmek istiyorum. Rumi Tarot. Yani sadece tek başına bu kitabı bile okumak, şöyle tersten göstereyim. Çok ciddi şekilde insanın ufkunu açıyor. Yani kartları tek tek incelemek, o kartların üzerindeki normal tarot kartları gibi de değil. Şöyle birkaç tanesini göstereyim mesela. Çok değişik desenlerde ve böyle hani karta baktıkça özellikle duru görü yeteneğiniz varsa mutlaka ve mutlaka bu tarz kartlarla birazcık haşır neşir olmanızı tavsiye ederim. Çünkü o kartlara baktıkça sadece altında yazan açıklamaları değil, birçok anlam çıkartabiliyorsunuz ve böyle o kadar enteresan yorumları var ki bu kartların kitapçığında. Yani dediğim gibi sadece kitapçığı bile okunabilir alınıp. Hani illa tarot bakmanıza gerek yok. Her şekilde kendinize göre evirebilirsiniz bunları. Mesela başka kehanet kartları var. Şunlar. Bunları birçok galiba tarot bakan kişiler de tarotta istedikleri cevaba ulaşamadıklarını galiba kullanıyorlar. Çok emin değilim. Ama bu kartlar da yine aynı şekilde cevap veriyor. Barkın, herkes soru sordu. Bir tek sen sormadın.
Empatlıkla ilgili sorabilir miyim?
<laughs> Herkes spiritüel yeteneğini merak ediyor. Neyi soralım?
Ben de bunu soruyorum.
Empatlığınla ilgili neyi öğrenmek istiyorsun? Yani daha doğrusu empatlığını nasıl kullanacağını mı öğrenmek istiyorsun? Yoksa empat...
Var olup olmadığı olabilir.
Barkın'da empatlık yeteneği var mı? Varsa eğer bu yeteneği nasıl ortaya çıkartıp nasıl kullanabilir? Kehanet kartları bize cevap ver. İlk çıkan kart 7. çakra. Yani 7. çakra demek aslında senin kehanet yeteneğin var demek. Empatlıktan da daha öte demek. Ayrıca da kartın numarası 41. Kehanet yeteneğini ortaya çıkarttığında bolluk ve bereketi hayatına çekeceğin söyleniyor. Numarası 11, uyanış demek. Ve kendi, bu arada kartların ters düz çıkması, ters veya düz çıkmasının birçok anlamı var ama ben onlara hiç takılı kalmıyorum açıkçası. Çünkü buradaki önemli olan amaç hani bizim sorumuza cevap bulmak. Ve diyor ki eğer sen kehanet yeteneğini fark edersen ve bunu bolluk ve bereketle birlikte kullanabilirsen senin kendi içindeki bütün kutsallık ortaya çıkacak. Dünyaya katkı sağlayacaksın diyor. Tapınağın yolu kartı çıkıyor.
Ya.
Ve dünyada, yeryüzünde ruh aileni bulup çok daha büyüyüp level atlayacağın anlamına geliyor. <laughs> Şu an odada bulunan herkes derin bir sessizlikten sonra, yani bütün kartlar çalışıyor özetle. Her türlü soruyu da bu kartlara sorabilirsiniz. Dediğim gibi her birinin kitapçıkları da var. Çok farklı günlük olarak tek bir kart da seçebilirsiniz. Bugün neye dikkat etmem gerekiyor? Bugün kendi neyi geliştirmem gerekiyor? Bugün ne yapmam gerekiyor gibi. Osho'nun da bir sürü kartları var bu arada. Dönüşüm tarot kartlarını da almışım mesela. Bunlar da böyle daha farklı kartlar, daha büyükler. Bu arada kartların kalınlığı, inceliği el alışkanlığına göre evet bazen insanı rahatsız edebiliyor ama alıştığınızda hepsine alışıyorsunuz. Bu da böyle bir kart serisi. Bir de elimde şey var, meleklerle tarot var. Bu da tam böyle ne tarot ne melek kartı. Böyle arada hani her iki şekilde de tarot olarak da kullanabilirsiniz. Meleklerden destek almak, yardım almak, size yol göstermeleri istemek için de kullanabilirsiniz. Kartlarımın hepsini seviyorum. Yani şimdiye kadar ay bunu niye almışım dediğim hiçbir kart olmadı. Ara ara her birini değiştirerek kullanıyorum. Videoyu nasıl buldunuz bilmiyorum ama biz ekipçe hem kafamızdaki sorulara cevap bulduk hem de çok eğlendik ve hepsinin yüzü bembeyaz kesildi. Çünkü bu kadar kartların cevap verebileceğine inanmıyorlardı. Bakalım siz de hangi kartı satın alacaksınız? Hangisinin enerjisini çekecek? Çok merak ediyorum. Yaptığınız çalışmaları benimle lütfen paylaşın. Ne kadar ilerliyorsunuz, ne hissediyorsunuz, kartlara dokunduğunuzda ne hissettiriyor bu size? Bunlara odaklanarak bana geri dönüş yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen beni Instagram'dan da takip edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.